Selam dostlar. Metal Çiftçi kanalımdan hepinize kucak dolu sevgiler, saygılar. Evet, günlerden yine alüminyum kutu. Çıktık doğaya. Şöyle bir bakalım, hem gezelim. Ne var ne yok. Biraz da teneke kutu toplayalım. Şöyle şu e, kenarlarda genelde oluyor buralarda. Böyle gideceğiz. Bir de böyle geleceğim. Bakalım. Zaten motoru ileri durdurdum ben. Şurada bir tane görmüştüm. Hemen şunu alalım buradan. Evet. Attık. Evet arkadaşlar. Doğa, manzara, huzur abi. Bak. Yatıyor burada kuzu gibi. Hemen şöyle alıyoruz. Bunu da aldık. Şöyle birazcık ileri doğru ilerleyelim. Sonra motorla yine ileri gideceğiz. Videoya devam edeceğiz. Tabii işten sonra artık aktivitemiz bu. Yani artık alüminyum kutu, alüminyum kutu toplamaya devam. Bu ilerlerde pek bir şey görünmüyor. Tamam. Motora doğru dönelim. Biz ileriye doğru devam edelim, gidelim. Bakalım ileride neler bekliyor bizi. Evet arkadaşlar, motorla az biraz ilerledim. Bakın. Hop. Yolun kenarında yatıyorlar bunlar. Hemen şu ikisini alıyoruz. Abi şuraya bak ya. Sessiz, sakin. Bak ceviz ağaçları.
Ya bu alüminyum kutu toplamak gerçekten hani terapi gibi olmaya başladı. Yani hem doğada geziyorsun hem para kazanıyorsun. Evet dostlar, motorla az da ilerledim. Durdum. Geriden yine devam edeceğim. Bakın. Hemen şurada ezilmiş, büzülmüş, paramparça olmuş. Hemen bunu atıyoruz. Şöyle. Bakın. Bak abi yatıyorlar burada ne güzelmiş gibi. Hemen alalım. Onlar burada yatmasınlar. Bize ek gelir olsunlar. Hem doğa temizlensin, hem geri dönüşüm olsunlar. Bak. Burada da var bir tane. Bunu da alalım abi. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada ileride bir çeşme var. Şuralara bir bakalım. Dostlar video yalnız çekiyorum. Hem topluyorum hem çekiyorum. Hani bir kusurum, bir yanlışım oluyorsa affola. Evet, şurada bir çeşme var. Bu çeşme. Ama buralarda pek bir şey yok. Hah, varmış, pardon. Bir tane varmış burada. Alalım abi. Evet. Şöyle ileri doğru gidelim. Yani bugün ne toplarsak Allah bereket versin.
İleride sanki arkadaşlar oraya bir masa koymuşlar. Şimdi şuradan dönelim. Motorun yanına. Şöyle karşıya bakarak. Oradan motora binelim. O masanın oraya da bakalım. Aa, burada da var bir tane. Şunu da alalım hemen. Evet arkadaşlar. İleri gidiyoruz. İleride videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Yoldan geçerken şöyle bir uzaktaki o parıltıları gördüm. Hemen oraya gidelim. Oradaki ganimetleri toplayalım. Baksanıza abi ya. Oo. Mis gibi vallahi. Oh. Bak abi. Bak yatıyorlar kuzu kuzu vallahi. Şöyle. Bak arkadaş, diğer tarafta da teneke kutuları var. Onları da alacağız. Buradan gideceğiz. Hadi bakalım. Onları bir toplayalım. Evet arkadaşlar. Aşağıya topladık. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Hah. Abi doğada ne var diye değil ya. Doğada ne bulurum? Doğada ne bekliyor beni? Doğa sürprizlerle. Yani rızkı veren Allah arkadaşlar. Hiç kimsenin yani morali bozulmasın. Abi çıkın doğaya. Doğada her şey var. Doğada huzur var. Doğada mutluluk var. Doğada bereket var. Ben her zaman derim. Doğada bereket var abi. Şuraya da bakalım şöyle bir.
Burada bir tane gördüm. Onu da alalım. Aa bak. Mis gibi ormanlık alan. Bak. Bunu aldık. Temizlendi. Yani abi kimse utanmasın. Vallahi teneke topluyorum diye kimse utan. Beni yadırgayan yadırgayabilir. Ben teneke topluyorum. Ama evime rızkımı götürüyorum. Evet. Güneş de battı zaten. Arkadaşlar. Şimdi eve doğru gidelim. Bakalım evde ne toplamışız, ne kadar toplamışız görelim hep birlikte. Evet dostlar, eve geldik. Saat tam yedi idi çıktığımda. Arkadaşlar saat yedi idi. Şu anda yediyi kırk geçiyor veya yediyi elli geçiyor. Bakmadım saate ama büyük ihtimalle öyle çıktı. Çünkü e, yoldayken baktığımda yedi otuz iki idi. Buyurun arkadaşlar. Ah. Yani bir saatte bu kadar alüminyum kutu. Yani Allah bin bereket versin. Arkadaşlar yılmadan, bıkmadan, bir tek teneke kutu kalması, kalmayana kadar toplamaya devam. Tabii bugün e, bir elektrikçi arkadaşın yanına gittim. Onu da söyleyeyim ben size. Şöyle bir avuç mutluluk da buldum. Hani elektrikçi derken oto tamir, yani teyp tamircisi, teyp falan takıyor. Bir baktım bunların hepsini dışarı atıyor. Kabloları kesip kesip dışarı atıyor. E bunları niye toplamıyorsun? Abi ne yapacağım? E tamam dedim, sen toplama. Ben toplayayım. Sen bunları biriktir, ben gelip senden alayım. Tamam dedi. Hazır bunlar oradaydı. Hemen aldım. Abi şıl şıl mis gibi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve like atmayı unutmayınız. Mutlu kalınız.